Şimdi bana da diyorlar abi daha düşer mi, satalım mı falan diyorlar. Yahu kardeşim diyorum, altın uzun dönemli bir yatırım aracıdır. Bekleyin, sabredin. Bu 2021 yılı sonunda arkadaşlar gene yükseleceğini tahmin edenlerdenim ben. Bu benim tahminim, yine kimseyi bağlamaz. Şimdi hocamıza soralım. Ne oluyor hocam bu <laughs> Ons'ta, gramda ne oluyor Allah aşkınıza?
Şimdi Amerika'daki bu enflasyon yükselişi, tahvil faizlerinin yükselişi, doların güçlenmesi, Biden'ın teşvik paketinde hala çözümü bulamaması onsta sert bir harekete neden oldu. Aslında sert de değil. Geçmiş dönem grafikleri açın. Zaten onsta gün içinde 50 ile 100 puan arasında hareketler çok normaldir. Şimdi orada 1765, 1750 bölgesine kadar bir geri çekilme potansiyeli olabilir eğer bu Amerika'daki hikaye güçlenecek olursa. Ama oralar artık hani ons için bir geçici taban oluşumu sağlayabilir. Yukarı tarafta da algının veyahut da fiyatlama mekanizmasının değişmesi için de 233 günlük basit hareketli orta 1823. Yani önce o psikolojik 1800 üzerinde kalacak, oradan bir 233'lüğe doğru hareket eder. Ama yukarı gitmesi için işte Amerika'daki bu temaların değişmesi gerekiyor. Altın mı gümüş mü? Onun için de altın gümüş rasyosuna bakıyorum. Rasyo bugün sert geri çekilmeyle 62,5 seviyelerine geriledi. 2014'lerdeki dibi 60 seviyesinde. Dolayısıyla ben o 60'ı referans aldığım zaman da paydada yer alan gümüşün daha iyi performans göstermesini bekliyorum. Rasyo düştüğünden dolayı. Dolayısıyla altın mı gümüş mü? Hala gümüş tarafında tercihimi bulundururdum. Yani illa fizikilerden birisine yatırım yapmak istiyorsam gümüşe de 25 seviyesini takip ederdim.
Hocam gümüşü nereden alacağız Allah aşkınıza?
25'in üzerinde <laughs> şimdi illa fiziki almak istiyorsanız hani adres belli. Osmanlı'dan beri kapalı çarşı.
Evet.
Fiziki almak istediğinizde. Ama ben biraz daha elektronik ortamda bunları almak istiyorum derseniz hem yurt dışı tarafta bunların borsa yatırım fonları, ETF'leri var. Hem de yurt içinde de bunun borsa yatırım fonu var. Öyle alınabilir. Veyahut da Forex piyasalarında gümüş tarafında yatırım yapılabilir. Veyahut da gümüş aracı kurumlar tarafından veyahut da gümüş hisse senetleri, yani gümüş faaliyetinde bulunan, üretimini, aracılığını yapan hisse senetlerinin ya direkt hisse senetlerini veyahut da fark kontratları, CFD'lerini satın alarak bu işlemler yapılabilir.
Aracı kurumlar tarafından.
Yani yapmak istediğiniz zaman da alternatif bol.
Peki hocam, başta yaptığınız bu onsla ilgili Mart ayına kadar herhangi bir aksilik olmaması durumunda mı yaptınız ons'taki yorumunuzu? Amerika girişiyle başladınız.
Şöyle Mart'a kadar söylemek çok anlamlı değil çünkü çok uzun bir süre ve onsun da hareketleri haber akışına bağlı olacak bir unsur. Yani Amerika'daki tahvil faizleri ve enflasyona dayalı tahvil faizleri yükseldiği sürece onsta yukarı yönlü hareket potansiyeli azalıyor.
Hı.
Yani ancak şu olacak, Biden teşvik paketini hemen bir anda verecek. O teşvikle beraber onsta bir yukarı yönlü hareketlenme olabilir ama orada da veremiyor ve tabii işte
Ama veremiyor hocam, onu da bir anda veremiyor yalnız. Öyle bir algı var, evet. Biden da bu anlamda eli kolu bağlandı biraz.
Aynen işte bundan dolayı kısa dönemli olarak hani onsta o sert yukarı yönlü potansiyel ihtimali şu anda zayıf ama tabii haber akışı yani aşıda veyahut da virüste negatif bir haber olur. Onsu tekrar 1800-1850 bandında da görebiliriz. Ama sanki şu anda aşağı yönlü hareket potansiyeli yukarıya göre daha fazla diye düşünüyorum.
Peki Serhat Bey demiş ki 1685'i görmez mi hocam ons demiş.
Yani fiyat her şeyi gösterebilir. Eğer bu Amerika'da ve Avrupa'daki enflasyon ve buna bağlı işte ECB'den ilk faiz artışı gelecek olursa ya da FED derse ki ben varlık alımı azaltıyorum şeklinde açıklamalar gelirse fiyatlamada olabilir. Ama şu anda çok kısa dönemde ben açıkçası 1685 seviyesini biraz zayıf ihtimal görürdüm ama fiyat fiyattır olmaz da demem.
Peki Ahmet Bey demiş ki 350 liraya düşer mi hocam altın demiş.
Ben hani 395-400 bantlarında hani TL'deki potansiyelin de azaldığını düşündüğünüz zaman da yani 7.09 bandı. Onsa bu sefer işte çok sert 1750-1765 bölgesinde hani oralar Türk lirasıyla biraz dengelendiğinde sanki 395-400 bir dip seviyelerini oluşturur gibi görüyor. Ama o zamanki haber akışını tekrar konuşmak lazım.
Peki grama anlatalım biraz. Gram altınla ilgili de özellikle yine hep Mart kritik tarih çünkü hem Avrupa Birliği hem Amerika yaptırımları, Halkbank vesaire, Libya, bir sürü önümüzde.
Tabii riskli.
Yani başta söylediğiniz ya İbrahim Kalın'ın Amerika'daki mevkidaşıyla yaptığı görüşme, neredeyse bütün dünya meselelerini konuşmuşlar. Yani dünyanın her yerinde de varız. Maalesef bütün sorunların da göbeğindeyiz, her yerdeyiz.
Tabii.
Otomatik olarak konu sadece de Türkiye'deki Anadolu toprakları değil maalesef. Burada da mesela o yüzden bir gram altın değerlendirmesi alayım sizden.
Şimdi üstadım burada şok Türk lirası tarafında gelir mi gelmez mi? Şimdi Amerika hani o Trump'ın attığı tweet gibi ekonomimizi bitireceğim ya da Mike Pence'in gölge başkanının yaptığı şekilde Türkiye'yi hedef gösterecek olursa hani zaten o zaman hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Yani gramda zaten Ağustos dönemlerindeki gördüğümüz hem 2018'deki hem de yakın zamandaki yaşadığımız o kur krizlerindeki yine o yüksek seviyeleri görürüz. Ama şimdi bu hani çok rasyonel değil. Şimdi buradan popülarite kazanmak için işte gram altın 4 hanelere gidecek ya da işte gram altın 200-250 olacak şeklinde bir şey söylemek çok rasyonel olmaz. Çünkü haber akışı bunu kimse bilmiyor. Yani Pentagon, hani Biden'ı kestirebilirsin. Pentagon'daki adam ne yapacak? Türkiye'ye yaklaşımı ne olacak? Avrupa Birliği şu anda Doğu Akdeniz'de maalesef geri adım attığımızdan dolayı yani Avrupa ile göreceli olarak işler biraz daha iyi durumda gidiyor. Ama geride bıraktığımız haftada Yunan basınında işte çok hadlerini aşan mesajlar vardı. İşte Türkiye ile 3 sefer çatışma noktasına geldik silahlı boyuta. İşte rakibimiz diyor, bazı tırnak içinde düşmanımız diyor. Bize diyor çatışmayı göze alamazdı diyor. Onların da Kardak'tan çok fazla kuyruk acıları olduğundan dolayı, yani hem Osmanlı'dan hem Atatürk'ten hem de Kardak'tan kuyruk acıları olduğu için, ama her daim bir potansiyel var. Şimdi Merkel gidecek Avrupa Birliği'nden. Şu anda bütün balans mekanizması Merkel'de.
Evet.
Merkel'den sonraki Avrupa Birliği Türkiye'ye nasıl yaklaşacak ve o şımarık çocukları Macron'u ve Yunanistan'ı nasıl kontrol altında tutacaklar? Yani bu çok bilinmezli bir denklem.
Hocam bence Merkel bizim için Avrupa'daki en büyük sigortaydı ve biz bu 18 yıl boyunca Merkel'i çok ciddi anlamda kendi lehimizde kullanamadık diyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani çok üzgünüm ki her şeye rağmen Merkel Türkiye'nin yanında oldu. Ben Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilgili özellikle politik konularda asla bir araya gelip bizim üyelik sürecimizin devamı yönünde hareket edeceğini düşünmüyorum. Ama biz inadına Avrupa Birliği dememiz lazım. Onların tersine Kopenhag kriterlerini Ankara kriterleri yapmamız lazım.
Üstadım. Evet.
Hep söylenen şey şu.
Evet.
Ama bu arada bakın Avrupa mahkemelerinin kararlarını tanımıyoruz ya biz. Unuttuğumuz çok önemli bir şey var hocam. Bir uluslararası ilişkiler mezunu olarak da söylüyorum bunu.
Alanınız.
Avrupa'daki hukuk kriterleri, yani Kopenhag kriterleri dediğimiz bu bütün kriterler, hukuka kriterler Avrupa mahkemelerinin kriterleridir aynı zamanda. Yani Avrupa mahkemelerini tanımıyoruz dediğiniz zaman siz Avrupa'nın birliğinin hukuk kriterlerini tanımıyor oluyorsunuz. Bunu da unutmayalım. Yani böyle politikacılar konuşuyorlar ya böyle ortadan. Bunun bir temeli yok.
Evet. Üstadım ben de bir ekleme yapacağım. Evet, Merkel dediğinize katılıyorum. Önemli bir sigortaydı ama gider ayak o da Trump benzeri bir hareket yaptı. Hani Alman komandolarının Merkel'in izni olmadan bir bayrak ülkesi yani Türkiye gemisine çıkarma yapmaları da hani bir dipnot olarak belirtmek gerekiyor. Onu da unutmayalım.
Gümüş altın bankadan demiş, şimdi yeni girdi arkadaşımız, 2022'ye kadar bekleyeceğim. Sizce nasıl olur, cevabınız benim için önemli demiş. O yüzden bence bu gümüşü bir kere daha tekrar edelim hocam. Gram gümüş ne olur?
Altın gümüş rasyosuna bakıyorum.
<laughs> Evet.
Evet, altın gümüş rasyosuna bakıyorum. Orada 2014 yıllarında rasyo 60'larda önemli bir dip oluşumu veriyor. Yani altın fiyatı bölü gümüş fiyatı eşittir bu rasyo. Rasyo da aşağı gideceğinden dolayı gümüş fiyatının yukarı yönlü gitmesi teorik olarak olması gerekiyor. Altın göreceli olarak gümüşe göre daha kötü performans, gümüşün daha iyi performans. Ne zaman? 25 ve üzerinde kaldığı zaman da gümüş tarafında. Gram için de şu anda Türk lirasının 7-7.09 bölgesinde geçici dip oluşturduğunu varsaydığımızda, onstaki hareketinde 1750-1765 gibi varsayımsal konuştuğumuzda hani 395-400'lerin gram altın için ilk etapta dip seviyeleri. Ama işte yaptırım gelir, o olur, bu olur, o olduğu zaman konuşacağımız mevzu. Şimdiden kahinlik yapmaya gerek yok.
Bir hanımefendi sormuş, ismini atladım ama sorusunu hatırlıyorum. Ons altını nereden alabiliriz diye sormuşlar mesela.
Ya şimdi şöyle, Çekme altın alabilirsiniz kapalı çarşıya gittiğiniz zaman. Yani külçe silindirden geçip hani ne kadar paranız var? İşte 100 birim paranız var. Şimdi gram altının fiyatı belli, çeyrek altının fiyatı belli ama hani paranızın tam karşılığı kadar yatırım yapmak istediğiniz zaman da o çekme altın tarafında alın. Ki zaten aslında hani gram altın hesaplamalarını da hani genelde 31 küsür 10 yanlış alınır, 31.99'dur. O da yani sistemdeki has terazi farkından dolayı. Dolayısıyla yani bu işe de böyle çok nokta atışı hesaplamalarda aslında hesaplanan gram altında da birçok farklılıklar var. Has ve terazi farkından dolayı onu da dipnot belirtelim.
Şu anda mesela gram altın alınabilir durumda gibi geliyor bana bir ekonomi habercisi olarak. Fiyatlar düşük olduğu için.
Ya şimdi hocam şu da var. Hani 410 liranız var. Bu 410 lirayla ne yapacaksınız? Hisse senedine koysanız, bir halka arza girseniz çok anlamlı bir şey olacak mı? Az getiri var. Mevduata koysanız zaten hani parayı EFT yapmanızın bile çok bir anlamı olmayacak. Yani düşük meblağdaki de en uygun yatırım aracı fiziki altın olarak gözüküyor.
Hı.
Yani ben de dediğinize katılırdım açıkçası.